Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in haberiyle başlayacağız bültenimize. Gazeteci Alican Uludağ Ateş'in öldürülmesine ilişkin yürütülen soruşturmaya dair iddialara yer verdi. Uludağ Ateş'in öldürülmesinin M H P bağlantılı olduğunu öne sürdü. Eski Ülkü Ocakları Maltepe Şube Yöneticisi Ufuk Göktürk'ün gözaltına alındığını aktardı.
Ankara'da silahlı saldırıyla öldürülen eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'e ilişkin yürütülen soruşturmada yeni bilgiler ortaya çıktı. Gazeteci Alican Uludağ, Çankaya ilçesi Kızılırmak Mahallesi bin dört yüz elli altı sokaktaki İnci Apartmanı'ndan çıktığı sırada başından vurulan Ateş'e ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Uludağ beş kişinin gözaltına alındığını yazdı. Saldırganların İstanbul'dan Ankara'ya gittiğini söyledi. Cinayette Eray Özyağcı ve Doğukan Çep isimlerinin ön plana çıktığını söyleyen Uludağ, tetiği çektiği öne sürülen Özyağcı firarda ve yakalanamadı. Motosikleti kullanan Doğukan Çep'in ise gözaltında olduğu belirtiliyor. Ayrıca yine İstanbul'dan Suat Kurt adlı bir şüphelinin adı tespit edildi ifadelerine yer verdi. Doğukan Çep'in ise uzun süredir aranan bir isim olduğunu aktardı.
Maltepe Gülsuyu'nda uyuşturucu çeteleri tarafından öldürülen Hasan Ferit Gedik cinayeti davasında tutuklu yargılanıyordu. iki bin on beşte tahliye edildi. iki bin on sekizde otuz beş yıl dört ay hapis cezasına çarptırıldı. Doğukan Çep hakkında cezayla birlikte yakalama kararı da çıkarıldı. Ancak yakalanamadı. O günden bugüne sözde firardaydı. Ancak Sinan Ateş cinayeti için ortaya çıktı.
Cinayete ilişkin ilk kez Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları bağlantısının tespit edildiğini iddia eden Uludağ, bu kapsamda eski Ülkü Ocakları Maltepe Şube Yöneticisi Ufuk Köktürk gözaltına alındı. Köktürk'ün evinde bir adet tabanca ve bu silaha ait iki adet şarjör ve yirmi üç adet fişek ele geçirildi dedi. Köktürk'ün adı M H P İstanbul İl Yönetim Kurulu listesinde geçiyor. Ancak yönetimdeki görevine ilişkin ayrıntılı bilgi yok. Ufuk Köktürk'ün gözaltına alındığı haberinin yayılmasının ardından M H P İstanbul'un web sitesindeki İl Yönetim Kurulu listesinden ismi çıkarıldı. Saldırıya ilişkin iki iddianın öne çıktığını aktardı.
İlki Mersin olayına misilleme. İkincisi M H P içerisinde Sinan Ateş'in son dönemde İYİ Parti ile temasta olduğu algısı ve bu nedenle kendisine ders verilmek istendiği. Hatta cinayet talimatının Sinan Ateş'in bacaklarından vurulması şeklinde gittiği öne sürülüyor. Ancak ölüm olayının hesapta olmadığı iddiası var. Ancak bu şüphelilerin daha az ceza almak için bir savunma kurgusu da olabilir.
Ateş'in öldürülmesiyle birlikte adı bir kez daha hatırlanan Hasan Ferit Gedik, yirmi dokuz Eylül iki bin on üçte İstanbul Gülsuyu'nda uyuşturucuya karşı yürüyüşte uyuşturucu çeteleri tarafından protestocuların üzerine ateş açılması sonucu vurularak hayatını kaybetti. Soruşturmaya dair iddianame Mayıs iki bin on dörtte tamamlandı. otuz beş sanığa kasten yaralama, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, kasten öldürme, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma suçlamaları yöneltildi.
İstanbul Anadolu onuncu Ağır Ceza Mahkemesi sanıklar Şahin Eren, Hakan Taşhan ve Doğukan Çep'in kasten öldürme suçundan yirmi beşer yıl hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. Şahin Eren diğer cezalarla birlikte toplam kırk sekiz yıl beş ay, Hakan Taşhan otuz dört yıl üç ay, Doğukan Çep de otuz beş yıl dört ay hapis cezasıyla cezalandırıldı. Hakkında yakalama kararı çıkarıldı. on sanıksa beraat etti.